Öteki gündemden merhaba. Bu hafta doğanın şifalı reçetelerini ekranlarınıza taşıyacağız. Sizlerin çok sevdiği konuklarımız var. Tabii biz de çok seviyoruz. Herkesin yakından tanıdığı Profesör İbrahim Saraçoğlu ve bitki bilimini kullanan güzellik uzmanı Suna Dumankaya bizlerle birlikte bu akşam sizlerden gelen soruları konuklarımıza yönelteceğim. Mail adresimizi hemen vermek istiyorum. Ötekigündem@haberturk.com ve cep telefonlarınızdan da öteki yazıp boşluk bırakarak sorunuzu 1021'e gönderebilirsiniz. Evet, hoş geldiniz Suna Dumankaya ve İbrahim Saraçoğlu. Çok memnun olduk sizi bu stüdyoda görmekten. Şimdi tabii havalar iyice soğudu. Kendimizi nasıl koruyacağız diye özellikle doğal yollardan herkes bir yolunu arıyor. Özellikle bugünlerde bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için hangi meyveleri, sebzeleri veya bitkileri artık siz yol göstereceksiniz? Soframızdan eksik etmememiz gerekiyor.
Evet, ben tüm değerli izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum ve temennim sağlıklarının da daim olmasıdır. Şimdi özellikle bu mevsimsel grip be karşı, soğuk algınlıklarına karşı veyahut soğuk algınlıklarının neden olabileceği işte üst solunum enfeksiyonları deniyor. Onlara karşı neler yapılabilir? Nasıl önlemler, nasıl tedbirler alınabilir? Bu konuda biraz bilgi vereyim. Yalnız değerli izleyicilerimize ben bir konuda hatırlatma yapmak istiyorum. Ben bir kimyacıyım, bir tıp hekimi değilim. Dolayısıyla herhangi bir rahatsızlıkları veya şikayetleri var ise Pelin Hanım mutlak surette bir hekime gidecekler, teşhislerini koyduracaklar. Benim söylediklerim birer yardımcı, destekleyici tedavidir. Bunu baştan belirteyim. Şimdi özellikle üst solunum yolları enfeksiyonlarına bağlı öksürük şu sıralarda çok fazladır bu mevsimde. Buna karşı ne yapabilirsiniz? Mükemmel bir kür. Bir bardak sütün içerisine yaklaşık olarak 4-5 gram Nedir o bitkinin ismi? Kırmızı, yeşil hatmi çiçeği. Evet, bir an aklıma gelmedi çünkü o kadar çok bitki var ki. Evet, bir tutam veya iki tutam dahi koyabilirsiniz ama bir bardak sıcak sütün içerisine bir tutam yaklaşık 4-5 gram hatmi çiçeği ilave edeceksiniz ve karıştıracaksınız. Ilıdıktan sonra bunu yudum yudum içeceksiniz. Hatmi çiçeklerini tüketmenize gerek yok ve nasıl ifrazat yaptığınızı, öksürüğünüzün nasıl geçtiğini hayretle göreceksiniz. Şimdi hayır bal, hayır efendim, hayır.
Bal falan karıştıracak mıyız?
Ek olarak buna şeker de ilave etmemek lazım. Herhangi bir tatlandırıcı da ilave etmeden bunu bu şekilde günde bir defa kullanabilirsiniz. Şimdi gribe karşı soğuk algınlıklarının neden olabileceği üst solunum yolları enfeksiyonlarına karşı bir de bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için arkanızdaki tabloda görüyorum, muhteşem bir meyvedir o. Nar.
Nar.
Evet. 1 lira büyüklüğünde bizim demir madeni paralarımız var biliyorsunuz. 1 lira büyüklüğünde. Ondan o büyüklükte iki tane bir bardak kaynar suyun içerisine atacaklar ve beraberinde de onun içerisine tarçın veya zencefil ilave edebilirler. Ancak ikisi de olmaz.
Çubuk.
Evet, çubuk tarçın da olabilir bir tane. Bu da yaklaşık olarak 5 dakika kaynatılacak. Mükemmel bir gribe karşı direnç kazandırıyor. Ama narın mutlaka olması lazım içerisinde. Şeyi bulamıyorsanız, tarçını bulamıyorsanız zencefil ilave edebilirsiniz. Bir baş parmağı büyüklüğünde kök zencefildir bu. Daha ziyade öğütülmüşünü değil, çünkü öğütülmüş olanlar havayla temas ettiği için çabuk oksitleniyorlar. İşte bunu biz kök zencefil olarak tabir ediyoruz. Parmak büyüklüğünde, baş parmak büyüklüğünde 1-1,5 adet bundan ilave ediyorsunuz. Bunu da gene 5 dakika kaynatacaksınız. O da mükemmel bir bağışıklık sistemini güçlendiricidir. Gribe karşı silah ama nar mutlaka olacak. Nar mutlaka olacak. Biraz önce söylediğim gibi bunda da herhangi bir tatlandırıcı veya şeker veya bal gibi yardımcı bir takviyeye gerek yok.
Çok güzel. Yine buradan devam edelim ama şimdi ilk biz programa başlamadan önce ben Suna Hanım'la karşılaştığımız zaman cildini görünce <coughs> hakikaten çok şaşırdım ve çok da güzel maşallah diyelim.
Utandım ben.
Şimdi o zaman ilk size böyle ciltle ilgili soru sormak istiyorum.
Teşekkürler.
Hazır soğuk algınlığından, soğuk havalardan başladık ya. Bu aralar hepimizin cildi kuruyor, ellerimiz kuruyor.
Hı hı. Evet maalesef. Evet maalesef.
Böyle bir rahatsızlık var.
Evet.
Bu kurumalara karşı siz ne öneriyorsunuz?
Bir kere hocamın dediği gibi <laughs> önce içten sağlık olmadan güzellik olmuyor maalesef. Eğer içeride bir rahatsızlık varsa cildimize yansıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla en basit herkesin evinde tuzsuz tereyağı var, bal var. Bunu karıştırıp birer çay kaşığı eşit miktarda çok kuru cilde hakikaten iyi geliyor. A vitamini, B vitamini balda var. Bir de herkesin evinde avokado bulunabilir haftada bir gün de olsa. Avokadonun dörtte birini, olgun bir avokadonun dörtte birini ezelim, krem haline getirelim. İçerisine bir çay kaşığı bal, bir çay kaşığı limon suyunu karıştırıp krem haline, yani maske kıvamına getirip bütün yüzümüze, göz çevremize, dekoltemize kadar, ellerimize kadar sürüp bir 20 dakika bekleyip daha sonra ovarak çıkartıp yastığımıza bir tülbent koyup yatabiliriz.
Hı hı.
Sabah kalktığımızda cildimizin ne kadar iyi besin aldığını, ne kadar yumuşadığını göreceğiz.
Peki siz senelerdir bunu mu uyguluyorsunuz mesela cildinize? Hı?
<laughs> Senelerdir evet, yani ben de tabii ki hocamın kitaplarından çok yararlanıyorum ama ilk hocam anneannemdi.
Hı hı.
Anneannem Türkiye'nin ilk lokman hekimiydi. Kendisinin bilgilerini ben de şimdiye kadar 30 yıllık iş hayatımda hep paylaştım, hiç karşılık beklemeden. Ve daha sonra bunları biraz hayata geçirdim.
Hı hı.
Türkiye'de marka oldum. Kendi ürünlerimi Yeditepe Eczacılık Fakültesi'nde Türkiye'de ilk Sağlık Bakanlığı onaylı, patentli, bitkisel ağırlıklı 60'a yakın ürün çıkardık.
Hı.
Artık biz de Türkiye'de varız.
Evet, siz de aslında ürünlerinizin mankenisiniz de diyebiliriz değil mi?
<laughs> İstiyoruz. <laughs> Evet, evet.
Kendiniz uyguladığınız için.
Ben kendime istemediğim hiçbir şeyi başkasına istemem.
Hı hı.
Yıllardır da hep böyle gitti. Hakikaten çok iyi geri dönüşleri vardır.
Peki, şimdi hocam şunu merak ediyorum. Evet, Suna Hanım da mesela güzellik anlamında da bazı meyvelerden bahsediyor. İşte sürebiliriz diyor, yiyebiliriz veya siz de işte işaret
Evet.
Hı hı.
ediyorsunuz. Şimdi bu meyveler hep de konuşuluyor ama bu bir gerçek. Hani ne eski kokuları var, ne eski tadları var. Yine de aynı şifayı barındırıyor mu peki?
Şimdi bakın <clears throat> ben Değerli izleyicilerimize bir yerden girelim, inşallah onun sonunda varacağımız noktaya varacağız. Max Planck ismini duydunuz mu? Max Planck dünyaca ünlü bir fizikçidir. Öldü ve teorisini de 1900 yılında açıkladı. Şu kuantum kimyası, kuantum fiziği. İşte onun babası Max Planck'tır. Yani bu teorinin babası, ortaya koyan Max Planck'tır. Şimdi Max Planck'ın anılarına baktığınız zaman Max Planck şunu söylüyor. Yani ben bu teorimi en az 10 yıl önce de açıklayabilirdim. Fakat önümdeki otoriteler önümü öyle bir kesiyorlardı ki konuşmama dahi fırsat vermiyorlardı. Mesela o zamanki hocası Helmholtz Almanya'da. O da ünlü bir fizikçi. Stark var mesela, o da ünlü bir fizikçi. Fakat işte ben diyor hocalarımın önümdeki bu büyük otoritelerin ölmesini veya emekli olmalarını bekledim. Ondan sonra şimdi bakın, hiçbir kimse bir konuda otorite olamaz. Yok böyle bir şey. Yani otorite demek, yani o konuşsun, onun söyledikleri doğrudur, onun dışındakiler konuşmasın. Geçersiz anlamında. Şimdi ben burada müsaade ederseniz Yusuf Suresi 12. suredir. 76. ayetinde Allah ne diyor biliyor musunuz? Ve vevka külli zi ilmin alim. Her ilim sahibinin üstünde ondan daha iyi bilen bir başka ilim sahibi vardır. Bakın ilim devamlı gelişiyor.
Geliş.
Siz kendi laboratuvarınızda belki bugün için bir otorite olabilirsiniz. Ama Amerika'da çalışan var, Türkiye'de çalışan var, Fransa'da çalışanlar var. Dolayısıyla bilim araştırmalarında da gizlidir. Şimdi tabii ki yani bugün otorite diyorlar fakat başkalarına da konuşma fırsatını mümkün olduğu kadar verdirmemeye çalışıyor. Tamam, bir tek yetkili o. Hayır. Hiç kimse otorite değildir. İnsanlar konuşacak, insan ama bu işte hakikaten bilgi sahibi olanlar konuşacak. Mesela sizin bir programınız vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Şuradan hatırlıyorum çünkü bana telefon geldi. Ya hocam biz çekirdeksiz karpuz yemeyelim. Neden? Bunlar GDO'luymuş. Yok böyle bir şey. Çekirdeksiz üzüm de o zaman GDO'lu. Hayır, Türkiye'de sebzelerde GDO diye bir şey yok. Yok böyle bir şey.
Türkiye'de GDO'lu sebze yok mu? Hiç mi yok?
Hayır efendim, hayır efendim, yok böyle bir şey. Bakın ben bu konuya bir defa şunu açıklamak lazım. Yani ben hep ebter tohumlardan bahsettim. Ebter tohum nedir? Sonu kesik demektir. Hatta Kevser suresinin en son ayetini ben orada hüvel ebter. Hani Peygamber Efendimiz'e diyorlar ya, Sen nasıl peygambersin? Müşrikler onu peygamberliğini şey yapmak için, küçültmek için. Sen nasıl peygambersin? Senin hiçbir erkek evladın yaşamıyor. Senin soyun kesik, sen kısırsın. Ebter anlamında. Ben orada onu kullandım. Şimdi GDO'lu tohumlar evet ebterdir. Ama öyle tohumlar var ki GDO değil ama ebter. Biz bunlara hibrit tohumlar diyoruz. İşte Türkiye geçmişte hakikaten kandırıldı ve kandı. Sadece Türkiye, bütün dünya kandı bu hibrit tohumlarda. Biz yurt dışından %40 daha verimli tohumları ithal etmeye başladık. Neden? Bizim yerli tohumlarımız az veriyor. Verimi düşük. Dediler ki bak siz bu domates tohumunu kullanın, bu salatalık tohumunu kullanın. Bunlar daha verimli dediler. Köylü baktı, hakikaten öyle. Bakın bunun GDO ile yani tohumun genetik yapısına müdahale ile alakası yok. Bu
Peki şimdi bu daha bereketli diye mi kandırıldı diyor?
daha verimli. Evet.
Daha verimli. Peki daha verimli olmasa bile veya daha verimli her neyse onun yine faydası şifası içinde mi peki?
Evet, şimdi oraya geliyorum. İşte şimdi oraya geliyoruz. Yani hibrit tohumlarımızı biz kendimiz, kendi türlerimizden üreteceğiz. Yurt dışından gelenle değil. Yani bugün hakikaten Türkiye uyandı ve bu konuda önlemini alıyor. Yani %15'lere varıyor. Bizim Anadolu'muzun yüzyıllardır geleneksel olarak tarımını yaptığımız, tarlaya ektiğimiz tohumlarımızı tekrar kurtarma çabasındayız. Ve %15 yani burada fakat diğer kalanları maalesef hibrit ve hızla bu standart tohumlarımız, geleneksel tohumlarımız. Çünkü bakın bugün organik tarım deniliyor değil mi?
Hı hı.
Organik. Nedir organik? Organik deyince halkımız şunu anlıyor. Efendim içinde hormon yok, hormon
Doğal.
Evet.
yok.
Hı hı.
İçinde zirai ilaç yok.
Evet hocam.
Gübre de verilmemiş. Bu organik. Hayır. Bakın bu şart ama yeterli değil. Siz tohumunu soracaksınız. Tohum? Ha şimdi vatandaş şunu söylüyor ya, benim 20 yıl önce, 15 yıl önce annemin bostanından yediğim domates, salatalığın tadı yok. Bu GDO'lu mu?
Mümkün değil.
Ne alakası var? Hibrit tohum. İşte biz bugün Türkiye kendi tohumlarını bir an önce çoğaltma çabasına gidiyor ve bunun da değerli izleyicilerimiz lütfen ben şahsıma bir pay çıkartmak istemiyorum. Benim için insana hizmet hak, yani hakka hizmettir ve memleketimde bu işi 8-10 yıldan beri ebter tohum, ebter tohum.
Evet, hep söylediniz.
Yani hibritin de sonu kesiktir. Yani hibrit tohumu siz yurt dışından ithal ediyorsunuz. Bakın GDO değil. Türkiye'de de bunu üretirsiniz. Ama tekrar domates çıkıyor ama o domatesi tohumluğa bırakamıyorsunuz.
Devamlı o tohumu satın almak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla GDO bir tarafta dursun. Yok. Hayır, bizim sebzelerimizde GDO yok. Hatta gene bir programda zannediyorum sizin programınız mıydı? Ben şahit değilim, seyretmedim o programı, üzgünüm. Şey denmiş, tohumlarımıza gen bankaları kurulsun, bunlar saklansın. Pelin Hanım, Türkiye bunu yapıyor. Memleketimiz artık o kadar aciz değil. Ve ben bunu konuşa konuşa, anlata anlata, sağ olsun hatta Tarım Bakanı bu sene 4 Temmuz muydu? 4 Temmuz'da dünyanın 3. büyük gen bankasının temelini Ankara'da açtı. Vallahi hocam sizin emeğiniz çok, gelin beraber bunun temelini atalım dedi. Ve şimdi bakın orada tohumlar, hakikaten bu tohumlar saklanıyor.
Şimdi hocam siz bizim... Hı hı.
250 bin tür. Şu an Türkiye'de, yani İzmir'de 62 bin çeşit tohum için bir gen bankamız zaten var. Ankara'da 10 bin için var.
Hocam tamam, siz önceki programlara atıfta bulundunuz ya, ben de şimdi şunu söylemek istiyorum.
Yani şimdi ama şunu söylemeye,
Biz bu programda mümkün mertebe en değerli isimleri, en önemli isimleri konuk ediyoruz sizin gibi. Şimdi
estağfurullah, ben şunu vurgulamaya çalıştım Pelin Hanım.
ben de <laughs> şunu söylemeye çalışıyorum hocam. Şimdi profesör doktor titri olduğu zaman bir kişinin bir akademik kariyeri olduğu zaman şimdi bir profesör doktor böyledir diyor, bir profesör doktor böyle değildir diyor.
Evet.
Şimdi bu noktada hani ben tamam.
O zaman Tarım Bakanlığı'nı açacaksınız, İzmir Tarım İl Müdürlüğü'nü açacaksınız. Diyeceksiniz ki ya sizde 62 bin tohum türünü saklayabilen bir gen bankası var mı? Türkiye kurdu bunu. Şimdi çok yakında bir ay sonra o temeli atılan 250 bin türlük gen bankası Ankara'da devreye girecek inşallah. Ben şunu vurgulamaya çalışıyorum.
Buyurun.
Yani halkımızın huzursuz edilmemesi lazım. Evet. Ha eksikliklerimiz de varsa bunları konuşacağız, bunları anlatacağız. Bunun için de bu açıkların kapatılması lazım. Bilim adamları bunun için var. Ben bunu söylemeye